Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku filmi çekeceğim. Evet arkadaş, bugün sizlerle oruç oruç <laughs> oruç oruç video çekeceğim. Bak, sizin için oruç oruç video çekiyorum bak. Sakın ama sakın abone izleyip de abone olmamazlık yapmayın. Bakın. Bu videoyu sizin için oruç oruç çektim. Tamam mı? O yüzden yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Bir tane oda var. Kilitlemişler. <coughs> Öf, bir de cam var. Şimdi kırsam bir yerim kesilir. Neyse. İkidir bir poşet ışırtısı duyup duruyorum. Görmek istemeyeceğiniz bir oda var da. Görmek istemeyeceğiniz bir oda. Yaklaşıyor. Biri yaklaşıyor.
Yiyeceğim seni.
Bakın arkadaşlar, sizin için oruç oruç video çekip bu canavarla dövüşüyorum. Evet arkadaşlar, burayı kapattım. Kilitledim. Anahtarı buralarda bir yerdeydi. Cebime koydum. Şimdi acaba kitaplıkta ne var? Çubuk kraker buldum. Ama oruçluyum, yemeyeceğim. Hatta benimki tam gün diyebiliriz. Balkon var, girsem mi? Bir şey görünmüyor. Mangalator. İsim buldum, ne yapalım? Hop hop hop, ağır ol bakalım. Tüllü kapattım ama işe yaramayacak gibi. Son teknoloji çok gelişti. Robotlar yapıyorlar. Mangal atıyor. Aman. Mandal. Mandal atıyor. Videonun sesi kısılmıştı. Bu ses ne ya? Bir de yatak var. Birisi Sonic örmüş. Bu benim olsun ya. Uyku oyuncağım. Ne ya? Öf, arkadaşlar bir ezan okumadım.
Çubuk krakerleri yesem diyorum. Of. Nerede? Buyurun, sonuna geldik artık. Bakın yorumlarınızı, yorum atamıyorsunuz değil mi? Yorum yazabiliyorsunuz. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum ve abone atmazsanız bir daha video çekmem. Önce kilitlemişim. Bir tuzak olabilir, o yüzden basmayacağım. Uyusam mı acaba? Bırak ya. Ne uyuması? Birazdan ezan okunuyor. Ne yapacağım ben? Gözlerim kapanıyor. Mayıştım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay, az daha bayılıyordum. Biri beni izliyor gibiyim. Ama burada benden başka kimse yok ki. Şu sesleri siz de duyuyor musunuz? Bir tane bebek sesi var. Bir tane bebek sesi. Bebek sesi. Gözümün içine bakın. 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 Evet, şimdi adınızı unuttunuz mu bana? Bir tane like atarsanız anlarım. Hadi güle güle.